Kitabımızın adı Birlikte Müzik Yapalım. Ördek tek başına yaşardı. Çoğunlukla balık tutar, öğle yemeği yer, kumsalda dolaşır, kendine çay demlerdi. Ördek tek başına konser verirdi. Ördek kendi başına olmaya öylesine alışmış ki arkadaş edinmeyi endişe verici bulurdu. Öğleden sonra eve doğru giderken bir ses duydu. Merhaba, bize yardım için kanat uzatır mısın? Ördek uzak durmak istedi ama hayır demek için bahane bulamadı. Ne yaptığını bile anlamadan arabanın tamir edilmesini kutlamaya başlamışlardı bile. Çok teşekkür ederiz, dedi tilki. Yarın bir konserimiz var, dedi ayı. Seni de orada görmek çok isteriz, dedi martı. Ördek evine doğru paytak paytak yürürken bugünün ne kadar eğlenceli olduğunu düşündü. Yarın belki de onlara yeniden onunla müzik çalmak isterler mi diye sorabilirlerdi. Ama o aynı endişe usulca geri geldi. Ayı, tilki ve martı neden onun gibi bir ördekle arkadaş olurdu ki? Konser günü geldi çattı. Beklenmedik bir şey oldu. Bu akşam martının yerine çalabilir misin? Bir kişi eksikken sahneye çıkamayız. Ördek aslında bu şansı değerlendirmesi gerektiğini biliyordu. Ama üzgün bir şekilde kafasını salladı. Umarım fikrini değiştirirsin, dedi ayı. Ayı ve tilki konseri iptal etmek üzereyken kalabalıktan bir vaklama duyuldu. Bu nedir? Diyerek gülümsedi ayı. Arkadaşlarıma yardım etmek için geldim, dedi ördek. Böylece gece boyunca müzik çaldılar. Ve ördeğin de gruba katılmasıyla yeni arkadaşlarıyla yola koyuldular.